Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tarık, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Candy's Remastered'da oynuyoruz. Ama arkadaşlar çok farklı bir şekilde oynuyoruz. Challenge'da oynuyoruz. Challenge'da oynamamızın sebebi arkadaşlar, yani 4 kişi Instagram'dan son gönderime 4 tane challenge verdim. Maksimum bir videoda 4 tane challenge çıkaracağım. Çünkü video zaten çok uzun olacağı için neyse fazla uzatmayayım. Ama geçmeden önce like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bence fazla uzatmayalım. Direkten başlayalım videoya. Blank 20 yap. Eğer Blank camı kırarsa chat'teki bir arkadaşını sil ve engelle demiş. Abi bu challenge gerçekten çok zor. Ama arkadaşlar ben yapacağımı düşünüyorum. Yaparım. Bana şans dileyin, ne diyeyim. Evet, Blank 20 yaptım. Şimdi gece giriyorum. Umarım çok zor olmaz. Umarım tüm challenge'ı kazanırım. Ama arkadaşlar bir tane challenge aşırı zor. Yani öyle böyle değil. Aşırı aşırı zor. Ve arkadaşlar çok cringe bir şey. Onu geçemem diye korkuyorum. Ama geçerim. Hadi bakalım. Çok korkuyorum. Evet. Abi sürekli Blank'i kontrol edeceğiz. Aa, sıçtık şimdi. Şunlara basalım. <laughs> Bastık şöyle. Ya çok korkuyorum ya. Ya böyle kapalı tutsak olmuyor mu sonsuza kadar? Ama şarj ya. Elektriğim sıfır. Başka animatrikten saldırmıyor değil mi? Yok, saldırmıyorlar. Evet, kafasını çevirmeye başladı. Bu ne demek? Sıçtık. Abi ayaklanmış mı? Sıçtık. Aç. Güzel. Güzel atlattık arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Saat 4'e gelince hemen görüşürüz. Ya da 3'e. Evet arkadaşlar, saat şu an 2, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar az önce çok şiddetli bir olay yaşadım. Arkadaşlar bileği tam vuracakken kapattım. Hatta kapıyı tam kapatırken böyle vurma sesi geldi. Cidden ne olduğunu şaşırdım. Five Nights at Freddy's'te cupcake vardı. Bu sefer hamburger koymuşlar. Gene yerli ödül. Gelsin bu piç. Parşömen kağıdı.
Ne bakıyorsun lan gevşek? Kapat abi kapat. Of arkadaşlar cidden yoruldum ya. %69 enerji. Kapat abi kapat. Kapat abi kapat kapat. Şarj değil ama ya. Cidden gerildim, kapat kapat. Vursun bu da. Biraz aç. Tamam, Blank şu an yerinde. Kafam rahat ama şarj %5. Arkadaşlar yani ben bu şarjı hemen takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şarjı taktım, devam ediyoruz şu an. Saat 3. Çok iyi dayandım. Arkadaşlar ama bakın en son challenge'da ağzıma sıçacaklar yani. Arkadaşlar eğer ben o sonuncu görevi başaramazsam, yani en zor görevi başaramazsam o görevi bulan kişiyi bulacağım. Çok pis söveceğim. Korkuyorum ya. Bu arada arkadaşlar açıklama linkine değil. Açıklama kısmına Instagram linkimi bırakacağım. Takip etmeyi unutmayın. Bana oradan challenge'ları verebilirsiniz. %54 enerji. Bu da şu an hiç hareket etmiyor. Hareket ettim bu da. Saat 5. Arkadaşlar bakın şu an bu tam yerine kafasını bile çevirmemiş. Ama arkadaşlar ben böyle bir kısa sürenin kamerayı indirdiğimde bir anda cama vuracakmış gibi hissediyorum. <sighs> Eğer arkadaşlar bu olursa sıçtık. %50 şarj. Güzel. İyi dayandık. Hadi abi saat 5 olsun. Olmazsa bu hamburgeri yerim burada. Hamburger canım çekti ya. Şimdi işi bırakacağım. Güvenlik işini falan bırakacağım. Gideceğim. Mutfaktaki tüm hamburgerleri yiyeceğim. Kendime Big King yapacağım. Ya da Whopper yapacağım.
Al. Nasıl ayaklar, şaka mı yapıyorsun ya? Kapat kapat kapat. Aç. Aa, saat 5. Vallahi saat 5 güzel. %45 enerji. Kapat, vuramasın piç. Bu arada arkadaşlar bu robotların cidden kafaları yok. Mesela bakın bu blank'in kafası yok. Cama vurmak yerine şu kapılardan gelebilir. Yani bu da beyinsiz ya. Ne diyeyim, beyinsiz. Arkadaşlar bu kendinin burgercisinde buranın Whopper'ı şey, Whopper'ı Camper arkadaşlar. Candy Pur. Candy Pur. Böyle tekrar kameraları inceliyorum da pek bir şey yok. <sighs> Yandık. Şimdi artık saat 6 olsun, 6 olsun, gözünü seveyim 6 olsun. Hadi. Bunu başarabiliriz. %37 kapat kapat. Artık bu dön bir daha da vuramaz. Saat 5 kazanırız. Kolayca kazanırız. Dedim işte saat 6 oldu. Evet, biraz 6 olması geç bile, aynen. Bu challenge çok zor değildi. Yani hiç çok zor değildi. Evet, 7. gecenin sonunda kovuluyor. Robotları kurcaladığımız için. Mary Schmidt mi? Abi kız mıydı bu? Abi kız olduğunu hiç, hiç bilmiyordum ya. Müzik güzelmiş bu arada. Abi new game dedim. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce biz New Game'e bastığımız için oyun sıfırlandı. Ama sadece 5. geceden 1. geceden gidip 5. gece falan sıfırlandı. 6. gece falan hala duruyor. Evet arkadaşlar, diğer challenge'ımıza geçelim. Evet, diğer challenge'ımız Shadow Challenge gecesine gir. Eğer geçemezsen story'e, Instagram story'nin yüzünü at demiş. Abi bu gerçekten çok zor bir görev. Shadow Challenge'ı hiç oynamadım. Nasıl olacağını da bilmiyorum. Ama ben bunu da geçmeye çalışacağım. Olmazsa yüzümü Instagram'a atacağım artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, araştırdığıma göre Shadow Challenge Extra Night Out falan da yokmuş. Şu Custom Night'ta varmış. Bakın neymiş. Burada bir yerdeymiş. Aynen. Shadow Challenge. Hadi bakalım oynayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben geçeceğim. Geçemezsem. Of. Evet arkadaşlar. Videoyu durdurdum zannettim. Konuşmadım uzun bir süre. Abicim selamünaleyküm. Ben bir arkadaşa bakmaya geldim yani. Bir bakıp çıkacağım valla. Yani hiç korkunç gözükmüyorsun. Çok güzelsin. Neyse ben kamerayı indirsem o zaman. Lan. Yürü. Anın ne oluyor lan? Bu ne? Ne oluyor? Anı sikeyim. Ne yapıyorsun oğlum? Ne olacak şimdi? Bu ne oğlum? Müzik de çok korkunç bu arada. Abi her yer mor. Abi. Ananı. Ah. Burada. Ne gitti? Abi ben bunu full kameralar takip edeceğim. Bir de bu gece görüş kapalı. Abi burada dön. Tamam, şu anda bu burada. Artık hareket edecek misin sen? Sıçtık birader. Ha burada.
Tamam, şu an bu hala burada. Abi. O zor challenge'a gelmek istemiyorum. Ama arkadaşlar sırf sizin için ya. Nerede nerede nerede? Of. Kimlerle uğraşıyoruz ya? Normal animatroniklere gitti, bir de bu mu geldi? Gölge kendi bu. Final Freddy's 2'deki Shadow Freddy gibi oturuyor. Parçalı Service'deki. Ha burada. Abi hatta bir bu ne ya? Of of. İlk bizim kapılara bak, bak burada. Gitmiş Hanzo. Of of. Nerede nerede? Aa burada. Tipe bak gerizekalı. O zaman arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, saat şu an 3 oldu. Şimdi arkadaşlar ben taktiği anladım. Bu kameralarda rastgele bir odada çıkıyor. İster şu camda olsun, ister şu kapılarda olsun. O tipsinin tipe bak. Arkadaşlar bunu kamerada yakaladığımız zaman uzun süre baktığımız zaman tekrardan yerine gidiyor. Tamam, şu an bu burada. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Ha bak burada da. Ne abi? Şu zor challenge'a gelmek istemiyorum. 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 Of. Nelerle uğraşıyoruz ya. Nerede bu? Burada. Saat kaç? Hatta 4. Şöyle görünüyor. Şu saat tam solda. Abi. Bunlar buradadır.
Of. Of. Abi. Tüylerim diken diken. Cidden o görevi nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. Gitmiş piç. Gitmiş. Saat 54, saat 4. Bu arada az önce sesi kapatmış olabilirim elimle. Bunun için kusura bakmayın. Nerede bu, nerede? Kapıya gelmiş yine. Kapıya mı dayanıyorum, ne yapıyorum? Bu yine burada, tamam. Dizlerine bak, dizlerine top olmuş anasını satayım. Bu kendini istediğinde ve kendi çok cüce robotlar galiba. Hele o penguen var, o penguen. Aşırı küçük kadar boyu var. Bir de bizim odaya giriyor, rastgele kapıları kapatıyor. Bir de diyor ki "Can I take your order? Can I take your order?" Bir de diyor siparişinizi alabilir miyim? Siparişim benim bir tane Whopper, bir tane Big King, bir tane pizza istiyorum anasını satayım. Tam burada. Güzel, saat daha 5. Bunlara dayandık. Tam bu da hala burada. Gitsen artık sen. Ha burada burada. Elini gördüm. Piç. Gitmemiş de. Gitmiş. Saat 5 artı 6 olacak mısın? Yoksa vallahi ben burada söveyim mi? Abi saat zaten gece 12.30. Gece gece bu oyunu oynuyorum ya. Nerede bu, nerede bu, nerede? Ha burada piç. Tamam gitti. Saat artık 6 olsun, 6 olsun, gözünü seveyim 6 olsun. 6 olsun diyecektim az daha. 6 olsun. Bende bir kafa gitti. Çok iyi konuşamıyorum anasını satayım. Saat 6 oldu ama arkadaşlar orada tam böyle yana yana doğru gitti. Siz de gördünüz değil mi? Evet, saat tekrar 6 oldu. Her fazla uzatmayalım. Diğer challenge'a geçelim. Şifreye Kilo Official demiş ki gece 6'ya geç eğer saat 4'e kadar dayanamazsan, yani saat 4'ten önce ölürsen herhangi Instagram hesabını kapat demiş. Abi siz benden ne istiyorsunuz? Gözünü seveyim. Siz benden ne istiyorsunuz? Cidden sizden neyse bir şey demiyorum, yapıyorum. Evet, 6. geceye geçtim şu an. Abi en az saat 4'e kadar dayanmam gerek ya.
Oh. Adam biraz da hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Seslerim kötü geliyorsa yine kusura bakmayın. Ne diyeceğim yani. Abi son görev. Son görevde de o en zor görev var ya.
Hey. You're still here? I thought you wanted that transfer out of the night shift.
Arkadaşlar ben bir tane taktik sadece buraya, buraya ve buraya bakıyorum.
Although, your shift isn't even tonight. Frank is What did you do with Frank? Where is he? Well, I guess someone has to watch over the place tonight, so just stay put and keep watching the place and don't break anything.
Böyle biraz bakalım. Maymun geliyor, maymun.
Not okay. You and I need to have a little talk.
Kendi burada ne yapacağım?
Okay? Bye.
Anız gibi. Ah! Tam bu kapat. Chester gelmiş. Burada biri var mı? Yok. Tam biri gelmemiş. Aç şunu. Tamam, Blank hala yerinde, bunda sıkıntı yok. Blank kafasını çevirmiş ya. Şimdi geldi. Old kendi gelmiş. Blank hala yerinde. Arkadaşlar ben şu videoyu durdurayım. Saat 2'ye falan kadar gelince, yani saat 2'ye gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, saat şu an 2 oldu. Son 2 saat dayanmam gerek. Dayanamazsam sıçtık ya. Kapat kapat. Kapat vallahi kapat. Gözünü seveyim. Abi kendi orada, orada, burada. Of kendi geldi ya. Şurada, o orada. Kapatacağım o şeyi. Abi %44 ne? Alet gelmiş. Hayır. Tamam aç şunu, bir şey olmaz. Anasını. Abi. Kaybettik. Sıçtık. Sesi kıs. Sesi kıs. Kısmayacağım. Kısmayacağım. Kulaklığımı kapatacağım. Ya da yok, kapatmayacağım. Ben o camı niye açtım? Ha, kayıttı mı? Evet. Ben o camı niye açtım? Oh.
Neyse, en zor şeye geçiyorum. Ve arkadaşlar en zor challenge 7.20 gecesine gir. Eğer geçemezsen sevgiline cringe ve sapık bir fotoğraf atıp seni seviyorum yaz. Abi manyak mısınız? Abi ben bunu yapamam arkadaşlar, yani cidden ben bunu yapmak istemiyorum ama takipçiler için değer be. Takipçilerim için hakikaten değer. Custom Night'a giriyorum. 7.20. Of. <laughs> Hadi bismillah. Ulan ona söveceğim ama arkadaşlar, merak etmeyin. Eğer ben bunu geçemezsem cezamı da yapacağım, yani challenge'ı da yapacağım eğer geçemezsem. Ve bu challenge'ı veren iyi bir küfür etmezsem benim adım da Tarık değil. Of. Abi inşallah kazanırım. Ne diyeyim ya. Bak dakika bir gol bir hemen gittiler piçler. Fuck you, ne diyeyim, fuck you. Ne abi? Hayır. Hayır. Kimdi burada? Kimdi dedim şimdi. Abi gitmemiş dön. Gitmiş tamam aç. Bu da gitmiş aç. Abi kapat kapat. Abi kapat kapat. Abi. Penguen geldi. Şunu tam aç. Abi şurada bir şey yok tamam. Alın ki set Castle. Şunun boya bak. Oğlum bir çeki düzen ver kendine. O boy ne lan? Of. Sen bir yürü git, sen git. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu bir durdurayım. Saat 4'te görüşürüz. Arkadaşlar galiba geçemedim. Saat 2. Şarja bir bakar mısınız? Abi bu ne? Gözünü seveyim, bu ne?
Bu challenge kim verdiyse onun Allah belasını versin yani. Bela okuyorum, kusura bakmayın ama cidden öleceğim yani. Ve bakın %6 kaldı. Artık hiç yapacağım bir şey bile kalmadı. Kapat abi, öldük zaten. Of. Bir. Kulaklık takanlar için bir dakika saygı duruşu. Sesi kısmanız önerilir arkadaşlar. O ses ne? Abi orada ses geliyor böyle vaa diye ses. Ah! Korkuyorum. Bir şey gelecek. Kendi gelsin. Kendi gelsin, korkmam ama. Abi. Gözünü seveyim. Ha güzel, kendi geldi en azından. Ama o challenge yapacağız. Geçmiş olsun arkadaşlar. Şöyle geldim abi Instagram'a. Buna sevgilime geliyorum. Abi ne de çektiğimiz ya. Neyse o sapık şey atıyorum arkadaşlar. Senin verdiğin challenge'a sokayım, anladın? Ne de çektiğimiz ya. Sıçtık arkadaşlar, %100 sıçtık. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun o zaman sonuna gelelim. Bu videoyu inşallah beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan video kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Ve sağdaki butona basarak kanala abone olursanız hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.